Misafirler, bu güzel etkinliğe hoş geldiniz diyor. Hepinizi en derin sevgi ve saygılarımla selamlıyorum efendim. DİTİB cemiyetlerimiz yıl boyunca birbirinden güzel etkinliklere, faaliyetlere imzalarını atmaya devam etmektedirler. Yetkililere, başta dernek başkanımız olmak üzere çok değerli din görevlisi arkadaşıma ve bu programın asıl görünmez kahramanları olan kadınlarımıza, hanımlar koluna teşekkürü bir borç biliyorum. Onlara çok teşekkür ediyorum ve lütfen kuvvetlice bir alkışlayalım efendim onları. Evet, bunlar gerçekten önemli şeyler. Hani bir sözümüz var ya, atasözümüz, nerede hareket orada bereket. İşte Kalfe bu etkinlik ile bir hareket daha katılmıştır. İnşallah sonu da bereketli olur. Bu etkinlik kermes sonucunda bol bereketli kazançlar diliyorum Cenab-ı Hak'tan. Rabbim birlik, beraberlik, dostluk, sevgi ve kardeşliğinizi pekiştirsin inşallah. Bu yavrularımızı Rızayı Bari'ye uygun olarak milli manevi değerler çerçevesinde yetiştirebilmeyi Rabbim hepinize nasip eylesin inşallah. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi bir kez daha selamlıyor. Bu etkinliğin hayırlara, uğurlara vesile olmasını diliyorum. Hepinize hoşça vakit geçirmenizi diliyorum ve sizlere hoş vakit geçirtecek olan Hasretim İlahi grubuna da buraya kadar geldikleri için teşekkür ediyor. Kendilerine başarılar diliyorum efendim. Sağ olun, var olun.
Evet. Şimdi de Halime İleli kızımız şiir okuyacak. Arif Nihat Asya'nın Dua şiirini okuyacak.
Biz kısık ses deriz, minareleri sen ezansız bırakma Allah'ım. Ya çarşıda bal yapanlarını ya kovansız bırakma Allah'ım. Mahyasızdır minareler, göğü de kehkeşansız bırakma Allah'ım. Müslümanlıkla yoğrulan yurdu Müslümansız bırakma Allah'ım. Bize güç ver, cihat meydanını pehlivansız bırakma Allah'ım. Kahraman bekleyen yığlarını kahramansız bırakma Allah'ım.
Bilelim hasma karşı koymasını. Bizi cansız bırakma Allah'ım. Yarının yollarında yılları da Ramazansız bırakma Allah'ım. Ya da kimsesiz kalan sürünü ya çobansız bırakma Allah'ım. Bizi sen sevgisiz, susuz, havasız ve vatansız bırakma Allah'ım. Müslümanlıkla yoğrulan yurdu Müslümansız bırakma Allah'ım.
Şimdi de Merve Alkan kızımız şiir okuyacak. Orada onların yeri.
Bayrağımın türküsü, kumdan olmuş al rengin, ayına yıldızına, gökler selam duyuyor, nazlı rüya kızına. Adını yazacağım tarihi duya duya, resmini çizeceğim dalgasız durgun suya. Üstündeki ay yıldız, zaferlerin gök süzü, durmadan söylenecek bayrağımın türküsü.
Sevgili arkadaşlar, hanımefendiler, beyefendiler, yani bu alkışı hiç beğenmedim ben yani gerçekten. Yeniden bir daha alkışlayın yani.
Ulu Tanrım şu karanlık yolları, bizi sana ulaştıran yollar et. İhtilafla kilitlenmiş kolları, birbirini kucaklayan kollar et. Muhabbetin gönlümüzde iz olsun, güttüğümüz hakka varan iz olsun. Önümüzde uçurumlar düz olsun, yolumuzda dikenleri güller et. Dalalette bırakıp da insanı, yapma arzın en korkulu hayvanı. Unutturma doğruluğu vicdanı, bizi sana layık olan kullar et. Kırılır da bir gün bütün dişliler, döner şanlı şanlı çarkımız bizim. Gökten bir el yaşlı gözleri siler, şenlenir evimiz barkımız bizim.
Yokuşlar kaybolur.
Yokuşlar kaybolur çıkarız düze, kavuşuruz sonu gelmez gündüze. Sapan taşların yanında füze, başka alemlerle farkımız bizim. Kavuşuruz dil, tarih, ahlak ve iman.
Görürler nasıl?
Görürler nasılmış neymiş kahraman. Yer ve gök su vermem dediği zaman, her tarlayıp sular arkımız bizim. Gideriz nur yolu iste gideriz. Taş bardağı sular dize gideriz. Bir gün akşam olur biz de gideriz.
Kanlı dudaklarda şarkımız bizim. Anneler, annenin evlada yanar yüreği. Annedir her zaman evin direği. Anneler evlada yapar böreği. Anneler, anneler, canım anneler. Anneler kutsaldır hanım anneler. Annedir dünyamda sevginin ağı. Anneyle kurulur aile bağı. Anne evlat için deliyor dağı. Anneler, anneler, canım anneler. Anneler kutsaldır hanım anneler. Anne gözü yaşlı kalbinde acı. Anne yavrulara her an duacı. Anne evlatların başının tacı. Anneler, anneler, canım anneler. Anneler kutsaldır hanım anneler.
Ne yapıyorsun?
Hocam burada mangal kömürü yapıyoruz. Hazırlık.
Hazırlık. İyi. Kolay gelsin efendim. Kolay gelsin.
İnşallah bir sema gösterimizi deneme halinde yapacağız. Bu bölümde de çocuklar özellikle da çocuklarımıza yönelik bir sema yarışması yapacağız inşallah. Sema esnasında da ortamı hazır edebilmemiz için sizler de çocuklarınıza ilgi alaka göstereceğiniz görevli arkadaşlarımız da bu alanı mümkün olduğu kadar çocukların kullanmaması yönünde efendim görev alacaklar inşallah, sorumluluk alacaklar. Evet.